Telsiz bağlantısında sorun yok değil mi?
Yok müdürüm. Biz onları duyuyoruz, onlar da bizi duyuyor.
Bakın, bu operasyon için haftalardır uğraşıyoruz. O yüzden teknik aksaklık istemiyorum, tamam mı?
Keşke biz de gitseydik.
Bence de. Yani arkalarında destek yok. Ya adamlar kalabalık gelirse?
Hallederler, merak etme.
Bakın, kalabalık gitseydik şüphe çekerdik. Operasyon daha başından elimizde patlardı. Benim de içime sinmiyor ama böyle olmak zorunda.
Kolay gelsin çocuklar. Oturun, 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 dağılmayın.
Buyurun.
Ne durumdayız?
Plan dahilinde ilerliyoruz Rıza Baba.
Dikkat et kendine, aklım sende kalmasın.
Of be, yaşlandın ha. Vallahi yaşlandın.
Ha, sen genceciksin sanki. Canımı sıkma benim. İşine bak.
Tamam usta, tamam, merak etme. Hadi eyvallah.
Yurt dışından gelecek uyuşturucunun İstanbul'daki ayağını tespit ettik. Mesut bağlantıyı kurdu. Ve şu an satıcılarla buluşuyor.
Abi geldi.
Merhaba Polat kardeş.
Hem çağırıyorsun hem bekletiyorsun. Böyle mi iş yapacağız?
Anca. Yalnız olacaktın hani? Bu arkadaş kim?
Kimse kim, uzatma. Anlat hadi, niye çağırdın?
Mesut adamlarla buluştu.
Adamlar mı dedin?
Adamlar evet, anlaşılan iki kişi gelmişler.
Bu hoşuma gitmedi hiç.
Tetikte ol Hüsnü.
Anlaşıldı.
Açığa veriyorum.
Avrupa'dan mal getirecek misiniz? İstanbul'a inecekmiş. Allah bereket versin.
Sen nereden duydun?
Boş ver orasını. Diyorum ki beraber çalışalım. Nakliyeyi bize bırakın. Yani biz dağıtalım, siz yorulmayın. Kafanız rahat olsun.
Vallahi malın talibi çok kardeş.
Ama bizim gibi sağlamı yok. Gramını zayi etmem. Benden sana garanti.
Yapma ya.
Patrona anlat bunları. Her kimse artık. De ki ona. Bizden iyi ortak bulamaz.
Sen patron kim biliyor musun?
Onu sen söyleyeceksin.
Bilmiyorsun demek. İyi, bilme zaten.
Herifi ikna et Mesut. Bize patron lazım.
Sen beni görüştür patronla. İş olursa Sana açıktan 100.000 dolar. Tamam mı? Ama yalnız bugün cevap isterim. Evet mi hayır mı diye.
100.000 ha? Vallahi ağzından bal damlıyor. Dur bir konuşalım hele patronla.
Konuş tabii konuş. Ha, parayı keş verecekmiş de. Zaten limana gelecek mal. Hemen bugün yaparız alışverişi.
Ne dedin?
Eyvah.
Liman demeyecekti, ağzından kaçırdı ya.
Liman mı dedin sen?
Tamam oğlum dedim de ne olacak yani?
Malın denizden geleceğini nereden biliyorsun? Ne ayaksın oğlum sen?
Ya saçmalama ya, saçmalama ya. Allah Allah.
Burası karıştı Rıza Baba.
Hüsnü müdahale et çabuk, çabuk.
Anlaşıldı.
Paranoyak mısın lan? Lan kafayı mı yedin? İndir şu silahı.
Devlet misin lan sen? Polisle mi çalışıyorsun he? Kimsin lan sen?
Lan deli deli konuşma, çek şunu.
Lan ne oluyor?
Başka kimse var mı?
Yok usta yok. Bu ikisi var.
Allah cezanızı versin.
Kes lan kes. Gebertmediğime dua et. Kapa çeneni.
Merkez burası tamam. İki şüpheli de etkisiz.
İşimiz bitmedi. Malın esas sahibini ve teslimat yerini öğrenin çocuklar.
Hüsnü, şu adamları konuşturun. Anlattırın ne biliyorlarsa. Kaybedecek vaktimiz yok. Hadi.
Anlaşıldı tamam. Polat, bana bak. Kime çalışıyorsun söyle. Derdimiz seninle değil, patronunla.
Patronum falan yok benim.
Senin yalanına başlarım lan. Demin kafama sıkıyordu. Şimdi salağa mı yatıyorsun lan?
Canım acıyor, ambulans çağırın bana.
Yok ulan öyle bedavadan ambulans falan.
Bak oğlum, istediğimizi verirsen sana söz ambulans çağıracağım. Ama eğer konuşmazsan...
Konuşmazsan yanlışlıkla tetiğe basarım, sonra da kaza oldu derim. Ben yırtarım ama sen ölürsün, tamam mı aslanım?
Yani karar senin. Ya öleceksin ya kalacaksın.
Tamam be tamam. Lanet olsun. Mal Özcan'ın malı.
Hangi Özcan lan?
Özcan Şanver.
Ne dedi bu?
Tekrar et bakayım.
Özcan Şanver.
Özcan Şanver.
Bu isim bana tanıdık geliyor.
Uyuşturucu davalarında adı hep geçer bu adamın. Ama ne delil ne şahit. Asla kanıtlanamaz bu işlerle bağlantıları. Bir şekilde hep kurtarır yakasını.
Belki de bu sefer kurtaramaz.
Bu iş gitgide büyüyor. Neredeydi, ne yapıyordu en son bu Özcan öğrenmemiz lazım.
Hemen sordururum müdürüm. Ama galiba yurt dışındaydı en son.
Demek ki dönmüş.
Mesut, Özcan'ın malı İstanbul'a nereden sokacağını öğrenmen lazım.
Şş, bana bak, hangi limana girecek söyle.
Yemin ederim bilmiyorum nereye indireceğini. Bana söylemedi. Kimseye söylemez. Vallahi bilmiyorum. Yemin ederim.